İnternette bir akvaryum balığı satışa çıkartıldı sayın seyirciler. Bunun neresi haber demeyin. Bu balığı haber yapan renkleri, üzerindeki işaret ve fiyatı. İşte doğuştan fanatik ve ona istenen bedel.
Çok üzdü, adeta yıkıldım.
Bu balık doğuştan fanatik. Evli ve iki çocuk babası olan Tolga Sarul, günde 2 milyondan fazla aktif ilan yer alan bir alışveriş sitesinin ilginç ilanlar bölümüne girerek diskus türü bir balığı satışa çıkardı. Diskus balığını bir yıl önce satın alan Sarul, balıktaki ilginçliği 10 gün önce fark etmiş.
Yaklaşık 10 gün önce seyrederken dikkatimi çekti. Balığımın TS harfleri olduğunu gördüm. Benim de ismim Tolga Salur, TS'yi andırdığını. Renklerinin de bordo mavi olması.
Daha sonra internetten satmaya karar vermiş. Fiyatını da özelliğine göre belirlemiş.
Ne kadar fiyatı?
10.000 TL. Özelliği olduğunu düşündüm, ilginç olduğunu düşündüm. Böyle bir fiyat belirledim. 8.000 TL gibi bir mesaj var ama hani arkası nedir bilemiyorum.
Sarul'a göre Trabzonsporlu taraftarların ilgisini çekebilmek için balıkta birçok özellik var.
TS harfleri Trabzonspor'u çağrıştırdığı için ve renklerinde de bordo mavi renkler mevcut olduğu için o şekilde düşündüm. Ayrıyeten desen olarak da hani bu her yıl takımların bir forma dizaynları oluyor. Hani buradan ilham alabileceklerini bile düşünüyorum.
Tolga Sarul, diskus türü balıkların oldukça hassas olduğunu ve bakımının kolay olmadığını söyledi.
Bakması biraz meşakkatli balıktır. Aksine strese girerler dış etkenlerden. Su değerlerinin iyi sağlanması gerekiyor. Fiyatlarının da pahalı olduğu için hani çoğu insan bunu bakmaz.
Balıkesirli olan Sarul, futbolda hangi takımı tutuyorsunuz sorusuna milli takım olarak cevap veriyor.
Kendim Bandırmalıyım. Bandırma'da ikinci lige yükseldi. Onu desteklerim. Türkiye Spor'u desteklerim. Ayrıca balığımın renklerinden ve desenlerinden dolayı hani balığımın tuttuğu takımı da destekliyorum.
Fanatik balık aynı zamanda evin de maskotu. Evin iki çocuğu Efe ve Elif de Trabzonsporlu balığı çok seviyor.
Ben şunu seviyorum. Bu küçük.
Üzülecek misin satıldığı zaman?
Belki birazcık özlerim. Ama gene de sevinirim.
Neden sevinirsin?
Çünkü taraftar öne gidiyor. İstediği yere, ait olduğu yere gidiyor.
Bir yıldır gözü gibi baktığı balığı satışa çıkaran Tolga Sarul'a göre aynı Ahtapot Paul gibi bir sembol olabilir.
O da kendisi de inanıyor taraftarının sahip çıkacağına. Bizim de bağrımıza taş basmak kalır.
Bu fanatik balığın Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'nde başarılı bir performans gösterdiği bir dönemde ortaya çıkması da ilginç. İlk maçında Inter'i evinde 1-0 yenen Bordo Maviller, Avni Aker'de ağırladıkları Fransa'nın Lille takımıyla 1-1 berabere kaldı. Böylece Trabzonspor 4 puanla grupta liderliğini sürdürdü.